Değerli dostlarım, hepinize selamlar. Ben İhsan Yaman. 7 Ağustos Cumartesi haftalık tarama listesini paylaşmak için buradayım. Öncelikle uzun bir aradan sonra YouTube kanalında tekrar beraberiz. İşlerimden ötürü maalesef ki YouTube'a çok fazla zaman ayıramadım. Ama bundan sonrasında hafta içerisinde ve haftalık tarama listesini YouTube kanalından paylaşmak için tabii sizlerin de katılımı ve desteği olduğu sürece YouTube kanalından tekrar haftalık tarama listelerini buradan paylaşacağım. Sizlerden ricam YouTube kanalında gerçekten bir efor sarf ediliyor. Videoyu hazırlarken ve edit kısmına gelirken 3 saat 4 saat gerçekten zaman geçiyor. Bu yüzden YouTube kanalına özellikle ve özellikle destek olmanızı istiyorum. Videoları beğenmenizi istiyorum. YouTube kanalım diğer hesaplar gibi kesinlikle katıl butonu olmayacaktır. Ücretsiz olarak beni uzun süredir takip eden dostlarıma buradan fayda sağlamak için elimden geleni yapacağım. O yüzden sadece sizden YouTube kanalına abone olmayı ve videoları beğenmenizi rica ediyorum. Twitter hesabım Yaman_İhsan hesabından takip ederek de gün içerisinde ve hafta içerisindeki paylaşımlarımı Twitter hesabından takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Ve son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Önümüzdeki hafta sonu 14-15 Ağustos Cumartesi ve Pazar günleri İstanbul Şişli ofisimizde gerçekleştireceğimiz Borsa Teknik Analiz eğitimine katılmak isteyen dostlarım sosyal medya hesapları üzerinden iletişime geçerek ve aynı şekilde iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilir ya da mesaj atabilir. Dönüşleri biz yapacağız. Eğitim içeriği 4 kişilik sınıflarda olacaktır. 4 kişilik sınıflarda birebir özel bir eğitim yapacağız. Eğitim konusu olarak da kendi kullanmış olduğum trade stratejim, trade mantığım, hisse alınırken dikkat edilecek noktalar, satılırken dikkat edilecek noktalar ve borsada bu tür piyasalarda nasıl bir psikolojiye sahip olmanız gerekir, bununla ilgili bir eğitim vereceğim. Sonrasında WhatsApp eğitim grubumuzdan destekte bulunmaya devam ediyorum. Eğitime katılmak isteyen dostlarım sosyal medya hesapları üzerinden ve iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırmaları rica olunur. Dediğim gibi sınıflar 4 kişilik olacak. Cumartesi günü 4, pazar günü 4 kişi olmak üzere iki ayrı grup olacak. Kontenjan sınırlı olduğu için 4 kişiye yakaladığımız an grupları kapatıyorum. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Ulaşmak isteyen dostlarımız sosyal medya hesapları üzerinden mesaj atabilirler. Biz sonrasında dönüş yapacağız kendilerine. Şimdi gelelim haftalık tarama listesine.
<clears throat> Haftalık tarama listesi öncesinde endeksle ilgili kapanış ve destek dirençle ilgili biraz yorum yapmak istiyorum. Geçen hafta içerisinde endeksten ziyade aslında faiz ve enflasyonla ilgili bir yazı yazmıştım. Piyasada ertesi gün okuduğum bir haber kaynağında ise tam benim yazmış olduğumun tersinde bir yorum söz konusu idi. Yani benim düşüncem Temmuz ayı enflasyon rakamın %18.50 çıkmasından ötürü faizin aslında artırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada faizin artırıp enflasyonu baskılaması lazım ki piyasa normal seyrinde devam edebilsin. Fakat hafta içerisinde gelen yorumda faizlerin indirilmesiyle ilgili bir açıklama söz konusu idi. Faizlerin indirilip enflasyonun düşürülmesiyle ilgili bir yorum vardı. Biz bunu daha önce denedik. Türkiye'deki ekonomik konjektürde maalesef ki böyle bir durum söz konusu olmuyor. Ki bunu yapmadan önce bile 8.28'deki doların vermiş olduğu tepkiyi hepimiz gördük. Umarım bu şekilde hamleler yapılmaz. İşi ehil kişilere bırakılarak hamle yapılmasını doğru buluyorum. Ama faiz indirilmesiyle beraber önümüzdeki hafta Perşembe günü piyasalarda sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. O yüzden endekste dikkat etmemiz gereken nokta, destek noktası 1403,30 altında pozisyonları kapatmak ve short pozisyona geçmekte fayda görüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde bar direnci 1440, Fibonacci direnci 1476.22. Şu iki kırmızı çizgiye dikkat edin. Endeks bu bant aralığında bir trade imkanı veriyor aslında. 1476'yı kırmasıyla beraber de yukarıdaki marjlar tekrar değerlendirilebilir. Ama direnç kırmadığı süre boyunca ben 1800, 1900, 2000'li hedefleri vermek istemiyorum. Yani bu bana tamamen acemice bir yorum geliyor. Endeksin ya da hisselerin belli bir rakamlarda hedef verebilmemiz için belli bir direnci kırması lazım. Ya da düşüşlerde belli bir hedefi verebilmemiz için belli bir desteği kırması önemli. O yüzden destek ve dirençler kırılmadığı sürece ütopik hayaller kurmanıza gerek yok. Böyle yazanlara da kulak asmamanızı tercih ediyorum. Endeksin özellikle 1403 desteğine çok dikkat etmek gerekiyor değerli dostlar. Bu destek noktasına dikkat edilerek özellikle hisse bazlı hareketlerde bir fırsat var. Bu fırsatları değerlendirmenizi umuyorum. İnşallah değerlendirirsiniz. Şimdi endeksle ilgili destek ve direnç noktalarını sizlerle paylaştım. Gelelim haftalık tarama listesine.
Şimdi haftalık tarama listesinde 10 hissenin analizini sizlerle paylaşacağım. Burada anlatmış olduğum tekniklerle destek ve direnç noktalarını yazınız. Lütfen yazınız. Özellikle destek seviyelerinin altında pozisyonlarınızı kapatmayı biliniz. Direnç kırılmasıyla beraber zaten açmış olduğunuz pozisyon yukarı karlı bir şekilde devam edecektir. Borsada yani işin can alıcı noktası destek altında stop olabilmektir değerli dostlar. Maalesef, maalesef ki bizim yatırımcımız hala da hisse destek altına gelmiş, stop olmasını bilmiyor. Destek altında hala da tepki bekliyor. Biz aksine bunu yukarı yönlü hareketlerde yapmamız lazım. Yani destekte stop olmamız gerekiyor ya destek altına. Biz direnci kırar kırmaz kar alıyoruz. Yatırımcının yaptığı en büyük hata budur. Direnç kırılmasıyla beraber uzun bekleyin. Destek kırılmasıyla beraber kısa bekleyin değerli dostlar. Bunu artık kulağınıza küpe mi yaparsınız yoksa yazar mısınız bilmiyorum ama yapmanız gereken en önemli nokta borsada stop olmayı bilmeniz. Stop olmayı öğrenen bir insan borsada zengin olur. O kadar da söylüyorum size. Şimdi haftalık tarama listesinin ilk hissesi BİMAŞ. Kapanış 64.50. Yukarıdaki bar direnci 64.90. 200 günlük bar ortalama direnci 66.08. Hissedeki bar desteği 63.15. Destek noktamız 62.76 olarak takip edilebilir değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Şok Market. Şimdi gıda endeksinde bir hareketlilik söz konusu. Bu da tabii ki hisselere yansımış durumda. Hacim girişlerini yani para girişlerini trendle ve ortalamayla beraber takip ederseniz fırsatları kaçırmazsınız. Şok Market kapanış 12.01, bar direnci 12.09, yukarı yönlü ortalama direnci 12.14, bar desteği 11.70, aşağıdaki 50 günlük ortalama desteği ise 11.31 olarak takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse Sasa. Kapanış gayet güzel. Sasa'daki cuma günkü, hatta önümüzdeki hafta, geçen hafta içerisindeki hareketler gayet hoşuma gitti. Önümüzdeki haftada bu hareketlere benzer hareket etmesiyle ve para girişinin devam etmesiyle beraber yukarıdaki marjını büyük görüyorum ama önemli olan burada ciddi bir direnç söz konusu. Cuma günde o dirence takılıp geri gelmiş olması dikkat çekiyor. Kapanış maalesef ki burada bir olumsuz nokta var. Burayı iyi görmeniz lazım. Hisse Cuma günü gün içerisinde 30.84'ü görüyor ve günlük en düşüğünde kapatıyor. 29.80 olarak, yani bar desteğinde kapatıyor. Şimdi pazartesi günkü açılışını 30.84 bar direncinin üzerinde yapmasıyla beraber hem 50 günlük ortalama direncini hem de bar direncini kırmasıyla beraber trend yönü hala daha yukarı yönlü olacaktır. Ama bu hissede özellikle ve özellikle 29.08 altında günlükçüler için, trade edenler için 29.08 altında kesinlikle pozisyonu kapatmaları gerekiyor. 21 günlük ortalama desteği hissenin ana desteklerinden bir tanesi. 29.08 altında pozisyonu kapatarak hisseyle ilgili eğer ki mevcutta elinizde varsa değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse Biryat. Şimdi Biryat'ın kapanışı aynı şekilde hoşuma gitti. Kapanış 315,10. Hissenin 50 günlük direnci 313,93, yani buranın üzerinde kapatması gayet güzel. Hissede takip edilmesi gereken bar direnci 322,50. Destek olarak takip edilmesi gereken nokta ise 297,74 olarak bu noktaları önemli bir şekilde takip etmeniz gerekir. Hafta içerisinde trade ediyorsanız bunlar kesinlikle uymanız gereken kurallardır. Yani nasıl yemek yemek, su içmek gibi zorunlu ihtiyaçlarınız varsa bu hissede yapmanız gereken zorunlu hareketler destek ve dirençlere uymanızdır. Bu hissede pozisyon açtığım an itibariyle 297.74 altında pozisyonu kapatırım. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki bir diğer ise TAV Havalimanı. Şimdi TAV Havalimanı'na şöyle bir bakalım, detaylı olarak bakalım. Şimdi tepe noktasından bir trend çizgisi çizdiğiniz zaman burada düşeni kırdığını görüyoruz. Dikkat edin, düşeni kırmasıyla beraber tabana yayılan bir hacim söz konusu aslında. Dük yaptığı noktada ortalama direncini burada geçmiş görünüyor. Yani 20 günlük hacim ortalamasını burada geçiyor. 20 günlük hacim ortalamasının geçmesiyle beraber kapanış 22.50 olarak oluyor. Yani günün en yükseği 22.52, hisse direnç noktasına, bar direncine yakın noktada kapatıyor. Bundan sonrasında takip etmemiz gereken hisse için önemli direnç noktası 23.67, destek noktası ise özellikle 8 günlük ortalaması 22.26 ve bar desteği 21.88 önemli destek noktaları olarak takip edilebilir. TAV Havalimanı'nda tabana yayılan hacim gayet güzel. Bunu eğitimlerde üzerine çok duruyorum. Zaten trend konusu ve hacim konusu borsadaki iki önemli ana faktördür. Bu iki önemli faktörü çözenler zaten güzel ekmek yer, güzel trade yapar. Yani çok ütopik rakamlarda zengin olmasalar da borsadan güzel para kazanırlar. Bu noktalara dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum.
Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Akfen Gayrimenkul. Bunu biliyorsunuz, zaman zaman haftalık tarama listelerinde paylaşıyorum. Benim beğendiğim bir hisse. Zaman zaman trade yaptığım bir hisse. Akfen Gayrimenkul'ün kapanış 21.15, bar direnci pardon, Akfen Gayrimenkul kapanış 2.15, bar direnci 2.26, bar desteği 2.05 olarak takip edebiliriz. 200 günlük ortalama direnci yeşil çizgi, 2.28 üzerindeki hareketler hacimle beraber gelmesiyle takdirinde hissenin yönü sert bir şekilde yukarı yönlü olacaktır. Bu noktaya dikkat etmenizde fayda görüyorum değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse Demsaş. Çok affedersiniz. Demsaş kapanış 7.60. Demsaş'a baktığımızda aslında Cuma günü sadece bir hacim girişiyle beraber bar kırılımı söz konusu. Yani kısada bir düşen trend söz konusu ama hacim bunun için yeterli mi? Hacimde bir eksiklik var. O yüzden pazartesi itibariyle trend ve hacim noktasına dikkat etmenizde fayda görüyorum. Özellikle para girişleri çok önemli hissede. Kapanış 7.60, yukarı yönlü hareketlerde bar direnci 7.73, bar desteği 7.39 olarak Demsaş'ı takip edebilirsiniz değerli dostlarım. Özellikle günlük ve haftalık trade edenler bu bar direnci ve bar desteklerine dikkat ederlerse orada pozisyonu nerede açıp nerede kapatacaklarını kestirebilirler. Haftalık tarama listesinin diğer bir hissesi Gentaş. Şimdi Gentaş'la ilgili şunu söyleyeyim. Belirtmek istediğim bir nokta var. Benim uzun zamandır takibimde olan bir hisse, yani iki seviyelerinden beri işlem yaptığım, hatta ve hatta taşıdığım bir hisse. Geçen hafta itibariyle %30 bedelsiz veren bir hisse 4 bandından 3.15'e kadar düştü. Yani bedelsiz vermesi sonucunda 3.15 fiyatından açıldı. 3.15'ten Cuma günkü kapanış fiyatı günün en yükseğinden oldu. 3.24 oldu. Hissede kısmi olarak bir hacim artışı ve hissede bir hareketlilik söz konusu. Bedelsiz sermaye artırımı ve temettüden sonra hissenin önünde herhangi bir engel ve herhangi bir beklentisi, yani temettü ve bedelsiz gibi bir olay kalmadı. Hissenin önü artık çok açık olduğunu düşünüyorum. Hissedeki önemli dirençlerden bir tanesi 200 günlük ortalama direnci 3.82 üzerinde. Gentaş'ta farklı rakamları konuşabiliriz ama öncelikle kapanış rakamından analiz edecek olursak kapanış 3.24, hissenin yakın direnci 3.26, bar desteği 3.11 olarak takip etmenizde fayda var. Özellikle trade edenler için ama uzun vadeli taşıyanlar için 3.82 üzerinde artık farklı rakamların konuşulacağını düşünüyorum hissede. Çünkü uzun süredir işlem yaptığım ve taşıdığım bir hisse. Şirketin finansal yapısını da çok iyi bildiğim bir hisse. Bu bedelsiz sermaye artırımından sonra Hissenin önünde sıkıntı görmüyorum. Özellikle yani tabii ki Türkiye konjonktüründe siyasi ve ekonomi olarak sıkıntı yaşamaz isek hissedeki beklentilerim çok farklı ama 3.82 direncin üzerinde. Buraya dikkat etmeniz lazım. Hissedeki önemli desteklerden birisi de 3.06 21 günlük ortalama desteği. Buranın altına gelmesiyle beraber pozisyonu kapatmakta da mantıklı ve fayda görüyorum açıkça söyleyeyim. 3.06 altında pozisyon taşımanızın bir anlamı olmayacaktır. O yüzden dirençlere dikkat ederek destek noktalarında stop olarak pozisyonunuzu kapatabilirsiniz değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki bir diğer ise Albaraka. Bunu da zaman zaman haftalık tarama listesinde paylaşmıştım ve özellikle de 500 günlük ortalamasına dikkat çekmiştim. Hisse 500 günlük ortalaması 1.52 idi ben paylaştığımda, 1.54 zamansallık kavramına göre burayı kırmasıyla beraber hisse 1.62 kapatmış. Hissenin bar direnci 1.64, yukarıdaki 200 günlük ortalama direnci 1.79 ama bu hissede ne olursa olsun 500 günlük ortalaması, yani buranın altında pozisyonu kapatmakta fayda görüyorum. 1.54 altında pozisyonunuzu burada stop olabilirsiniz. 1.54 üzerindeki hareketler hisseye güç verecektir ve hacim gelmesiyle beraber de 1.79 üzerine atacağını bekliyorum değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin son hissesi Gezza. Şimdi Gezza'yı deyince benim aklıma bu Gezzacı amca geliyor. Gezzacı amcanın dediği gibi borsada 10 milyon yapıp 10 milyon batırdım demesi çok komiğime gitmişti. Ve borsa gibi bir şey varken fakir olmak salak işi dediği de gerçekten hoşuma gitmişti. Tabii ki ikisinin ortasını bulmak lazım. Yani bunun en üst seviyesini yaşamak imkansız ya da en dibini yaşamamak lazım. Tabii ki borsada batmanızı kesinlikle istemem. Kimse istemez. Kendiniz de istemezsiniz. Şimdi Gezza'da şöyle bir şey var. Daha önceki geldiği rakamlardan, yani onlardan 40'a gelmesiyle beraber böyle videolar gördük. Tabii bu işin espritüel tarafı. Ama teknik olarak bakacaksak eski hareketler tekrar olabilir mi? Borsada her zaman ihtimaller vardır. Hissenin kapattığı nokta 41-44. Hissedeki takip edilmesi gereken destek seviyesi 39.98. Yani bu rakamın altında hissede stop olup pozisyon kapatmak önemli. Yukarı yönlü hareketlerde bir önceki tepeye dikkat edin. Yani buradaki direnç 44.60 direncini kırmasıyla beraber hissede tekrar zirveler beklenebilir. Zirveler görülebilir ama 44.60 bu hissede özellikle ve özellikle önemli direnç olacaktır. Bu noktayı takip edin. Bu noktayı, bu direnci takip edin. Kesinlikle borsada destek altında stop olmayı öğrendiğiniz an para kazanacaksınız değerli dostlar.
Şimdi 10 hissenin analizini sizlerle paylaştım. Anlatmış olduğum bu bilgileri sizler de kendi hisselerinizde aynı şekilde elinizdeki hisseleri değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Tekrar hatırlatayım. 14-15 Ağustos İstanbul Şişli ofisimizde borsa teknik analiz eğitimi gerçekleştireceğiz. Eğitime katılmak isteyen dostlarım sosyal medya hesaplarından mesaj atabilir ve iletişim numaralarından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Twitter hesabım Yaman Altre İhsan hesabını takip etmeyi ve paylaşımları beğenmeyi unutmayınız. Tekrar ricam olacaktır. YouTube kanalım, kanala abone olup videoları beğenirseniz ve kanala destek olursanız ben de aktif bir şekilde paylaşım yapmaya devam etmiş olurum sevgili dostlar. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video inşallah hafta arası olur. Hafta arası salı tarama listesinde görüşmek umuduyla teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.